Değerli bilişim profesyonel, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda yeni bir katılımcımız var. Bir standımızın önündeyiz. Aydın Bey, öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Aydın KILIÇ ben. Possafe Bilgisayar firmasının pazarlama müdürüyüm. Yaklaşık olarak da 4 yıllık zaman zarfında pazarlama müdürü olarak devam ediyorum firmamızda.
Harika. Firmamız neler yapıyor bize firmamız hakkında, ürünleri hakkında? Çünkü şu an görüyoruz servis robotlarımız var, çok teknolojik alanda, sahada, hani zirvenin çeşitli yerlerinde gördük kendilerini. Firmamız neler yapıyor, robotlarımızın özellikleri neler? Bize bunları anlatırsanız seviniriz.
Tabii ki memnuniyetle. Possafe otomatik sektöründe yer alan, yaklaşık 10 yıldır var olan bir firma. Burada klasik döngüdeki standart ürünlerle sektöre başlamıştık. İşte yazılım sektörünün ihtiyacı olan donanımları getirerek, restoran yazılımları, hızlı satış yazılımları, market olabilir, depo otomasyonu olabilir. Bunlarla beraber çözümlerini karşılık buldurmuştuk. Zaman ilerledikçe tabii ki teknoloji ilerledi. Daha geniş açıdan bakmamız gerekti bazı şeylere. Burada da teknolojik diğer ürünleri devreye soktuk. Neler yaptık? İşte servis robotlarımızı getirmeye başladık. Akabinde işte self servis kiosklarımız var. Şu an son dönemlerin popüler ürünlerinden bir tanesi. Onları getirmeye başladık. Onun dışında saha satışta kullanılabilecek Android mobil çözümler ithal etmeye başladık yurt dışından. Genelde bayi potansiyelli çalışıyoruz. Yani bir bayi profilimiz var ve onlarla hareket ediyoruz. Türkiye çapında da yaklaşık olarak bir 1000'e yakın bir bayi potansiyelimiz var. Evet, perakende tarafından ziyade perakendeye çözümü bayi üzerinden köprü vazifesi olarak hareket ediyoruz. Burada da her geçen günde bu sayımız artıyor. Orada da işte belli kısıtlı döngülerde değil de daha geniş yelpazede neler yapabiliriz, neler çözümcül olabilir, buna bakmaya çalışıyoruz. Klasik her sektörde olduğu gibi bizim sektörde de belli daralmalar mevcutta var. Biz de şunu gerçekleştiriyoruz. Bu daralmaya nasıl çözüm bulabiliriz? Mevcutta olan potansiyellere farklı farklı ürün gruplarıyla daha hızlı hareket edelim, daha daha geniş yelpazede hareket edelim diye çabalıyoruz. Bu anlamda da birçok ürün grubumuz dediğim gibi hepsi mevcut. Yurt dışı tarafımız da var. Aynı zamanda sadece Türkiye'de değiliz. Yani tabii ihracat tarafımız da var. Yakın bir zamanda ilk defa da burada söylemiş olayım. Bir İngiltere'de bir şube açma gibi hedefimiz var nasipse. Evet. Onun dışında işte Balkan ülkelerinde çalıştığımız yerler var. Aynı zamanda aşağı Orta Doğu tarafında çalıştığımız ülkeler var. Kıbrıs'ta zaten çok uzun zamandır hemen hemen bütün potansiyellerle çalışıyoruz orada. Bu sayıları eklediğiniz zaman güzel bir yerdeyiz. Bugün de TÜYAFED'e katıldık.
Burada sizlerin vasıtasıyla da birçok kişiler de bizi ziyaret etme fırsatında bulundular. Bizim genel oluşumda aslında daha daha teknolojiyle buluşmaya çalışıyoruz açıkçası. Bunu da her geçen gün adım adım ama acele etmeden, tabii her şeyden emin olmadan, gerekliliğini, gerçek anlamdaki gerekliliğini anlamadan bunu yapmak istemiyoruz açıkçası.
Çok iyi. Biraz bayi yapılanmasından da bahsedelim. Çünkü çokça bilişim firması arkadaşımız var. Bizi takip eden, izleyen. Onların katkılarıyla büyüdük. Yani onları biraz daha hani bayiliğe teşvik edecek, yani nasıl olacak? Bir bayilik yapısını, koşullarını bize anlatırsanız sevinirim.
Biz şunu öngörüyoruz her zaman. Kazan kazan mantığı bizde mevcutta var. Yani bayiyi neden arada tutuyoruz? Bizim ürünlerimizin en iyi hizmeti alması gerekiyor. En iyi hizmeti de zaman ve tasarruf olarak bayiler üzerinden hareket ettirebiliyoruz. Buradaki işte karlılık seviyelerimizi, ticari karşılıklı koşullarımızı konuşarak, anlaşarak birlikte oluşturuyoruz. Bu ürünlerin onlara katma değer sağlayabileceklerini ifade ediyoruz kendilerine ve günümüzde maalesef kanayan yara bir internet ortamı var, e-ticaret ortamı var. Ürün gruplarımızda da olabildiğince e-ticaretten uzak tutmaya çalışıyoruz. Çünkü neden? Bizim donanım ürünlerimiz tamamen hizmet gerektiren bir ürünler. Yani bir kutu gibi alıp da bunu aldık işte perakende tarafında alsın çalıştırsın gibi bir zihniyet çok mümkün olmuyor açıkçası. Yerinde yazılım yüklenmesi gerekiyor çünkü yazılım donanım iç içe. Bilişim de aynı şekilde burada var olmak zorunda. Burada da biz bütün bayilerimizin çalışma koşullarını, imkanlarını, karlılık seviyelerini hepsini bir dengede tutmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de çok uzun yıllardır bayi üzerinden hareket etmek istiyoruz. Yani bizimle çalışmak istediklerinde kendilerine nasıl bir yol olması gerektiğini, hakikaten kazandıklarının bir izlenimini gerçekleştirmelerini sağlıyoruz. O yüzden de hiçbir problem yok. İstedikleri gibi ulaşabilirler bizlere.
Harika. Bayi arkadaşlarımızı o zaman buradan davet edelim. Hani
Yardımcı oluruz. <laughs> Elimizden geleni yaparız kendilerine.
güzel. Peki ürünlerimiz hani tamam bayiler geldi. Yani tam nerelere hizmet veriyor? Nerelere biz bu robotları verebiliyoruz? Yani evet bildiğimiz, anlattığınız önden bilgiler var ama izleyicilere de anlatırsanız seviniriz.
Şöyle, sadece robot özelinde söylemeyelim. Aslında robot son dönemlerde birkaç mekanlarda gördüğümüz işte ilgi çekici ürünler olduğu için var. Aslında bizim OTVT grubunun sektöre giriş noktası hepimizin de ülkece çok yapmış olduğu bir tüketim sektörü var. Sosyal olarak adlandırdığımız işte bir hadi kafeye gidelim, hadi bir restorana gidelim gibi bir buluşma noktalarımız var. Dolayısıyla da biz buralara hitap ediyoruz. Ve ülkemizde de tüketim sektörünün çok yoğun olduğunu düşünürsek hani bizim sektörün varlığı her zaman dahil olacak gibi. Bir pandemi döneminde bir sıkıntı yaşamıştık ama onu da tabii işte e-tarafıyla ya da işte bu online alışverişle, online siparişlerle başka bir çözümle sağlandı.
Onun dışında sadece restoran ve market olarak kısıtlamayalım biz bunu. İşte saha satış otomasyonlarında varız, depo otomasyonlarında varız, fabrika satışlarda gerekli olan ürünlerde varız. Aynı zamanda gerçekten üstünde değinmek istediğim bir self-servis kioskumuz var. Şu anların son popüler ürünleri, personel giderlerinin kısıtlandığı ve tamamen kişilerin yani alıcıların kendi üzerinden yönettikleri bir self-servis kiosklarını getirdik. Şu anda bizim için inanılmaz popüler. Bu taraflarda çözümlerimiz var. Tabii ilave olarak buna ek olarak robotlarımız var. Hem görsel açıdan kendileri biraz şirinler hem de işlevsel olarak işte biraz verdiğimiz yerlerde ilgi çekici oluyor. Orada iş gücünü artırmasa bile en azından servis amaçlı daha böyle çekici hale getiriyor işletmeleri. Aslında hani OTVT ürünlerimizi bizim grubu belli bir yerde kısıtlayamıyoruz. Çünkü yazılımın var olduğu her yerde bizler de varız. Yani bunu sağlık sektöründe adlandırabilirsiniz. Ecza sektöründe de varız. Orada da işte ilaç tariflerinin yazılmış olduğu etiket cihazlarını satıyoruz ya da barkod okuyucularını satıyoruz. Onun dışında ya da işte hastanelerde kullanılan kimlik numaralarıyla aldıkları sıra numaralarını oluşturan ürünleri satıyoruz. Ya da işte kan alacaksa onların üzerinde, tüplerin üzerinde yer alan barkod yazıcıları satıyoruz gibi. Aslında yelpaze çok geniş. Buradaki en önemli ayrıntı, yazılım varsa biz de varız ve hangi yazılım ne amaçla çalışıyorsa biz de o amaçla bir ürün tedariği gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel. Verdiğiniz bilgiler gayet doyurucu oldu. Bayi arkadaşlarız.
Umarım öyledir inşallah.
TÜYAFED'in düzenlediği zirvedeyiz. Uluslararası Teknoloji ve Yazılım Zirvesi'ndeyiz. Bu zirve hakkında da sizden düşüncelerinizi alalım.
Bu sene sanırım birincisi yapılıyor. Yanlış da olup da evet birincisi yapılıyor. TÜYAFED tarafındayız. Biz platin sponsor olarak yer almak istedik burada. Bu zamana kadar yani gün içerisinde geçirdiğimiz vakitin gerçekten çok verimli olduğunu farkına vardık. Çünkü sektörün belli noktalarından çok başka yerlerden insanların buluştuğu bir ortam oldu. İyi de bir katılımcı sayısı var. Çok çok memnunuz. Biz de yer almak istedik. Belli bilgilerimizi, işte biriktirmiş olduğumuz sektörel deneyimlerimizi görüşmeler aşamasında hepsini aktarmış olduk. Bizim için çok verimliydi. İyi ki katılmışız diyoruz. İnşallah umarım devamlılığı gelir ve yine destek olmaya elimizden geldiği sürece var olmaya çalışırız.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Röportajımıza da katıldınız. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Bize kendimizi ifade etme fırsatı verdiğiniz için size de ayrıca çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.